Madem diyor Bediüzzaman Hazretleri cemal, kemal, rahmet bakidirler ve sermedidirler. Elbette cemali bakinin ayne-i müştakı, o kemali sermedinin dellalı aşıkı, o rahmeti ebediyenin muhtacı müteşekkiri olan insan baki kalmak için bir dar-ı bekaya girecek ve bakilere refakat için ebede gidecek ve ebedi cemal ve sermedi kemal ve daimi rahmete ebedül abadda refakat etmek gerektir, lazımdır diye başlıyor Üstad cümlesine. Şimdi bu cümle fark etmişsinizdir zannediyorum, insanın haşr olacağının, insanın ebedi olduğunun, Cenab-ı Hakk'ın onu ebedi kılmasıyla ebedi olduğunun, e, cennette ebedi bir hayatla mükafatlandırılacağının delili olarak anlatılıyor mesele. Üstad diyor ki bize cemal, kemal ve rahmet bakidirler, sermedidirler. O cemali bakinin ayne-i müştakı da baki olur. O kemali sermedinin aşık dellalı da baki olur. Rahmeti ebediyenin muhtaç müteşekkiri de baki olmak gerektir diyor. Şimdi neden buradan başladı Bediüzzaman Hazretleri? İnsanın nasıl şiddetli muhabbetle inkara yöneleceğinin anlatısı buradan başladığı için. Çünkü insan, değerli dostlarım, eli yetişemediği şeye düşman oluyor. Aslında Bediüzzaman Hazretleri metnin içerisinde göreceksiniz. Bu metin beni çok etkiler. İnkarın, e, nif, inkarın e, psikolojisini çözümlüyor burada. Yani kafir neden Allah düşmanı olur? Temel soru bu. Kafir, düşünsenize, birisini düşünün, inkar ediyor Allah'ı. Tamam, hani o, o Allah'ı inkar ediyor, inanmıyor. Ama dikkat edin, o Allah'ı inkar edenlerin içerisinde çok ciddi manada inanca, inanmaya, Allah'a düşmanlık edenler var. Öyle değil mi? Allah'a düşmanlık ediyor, inanca düşmanlık ediyor, inananlara düşmanlık ediyor. Ve siz şöyle, şöyle bir soru soruyorsunuz, üstadımız da bu soruyu soruyor. Kafir neden Allah'ın düşmanı olur? Ve cevabını da, bunun psikolojisini de üstad şöyle kuruyor. İnsan eli yetişemediği şeye düşman olur. Eli yetişemediği şeye düşmanlık eder. Ve bu eli yetişemediği şeye düşmanlık etme meselesini üstad ebedi cemal, ebedi kemal, ebedi rahmet, baki, dolayısıyla da o bekayla beraber ona aşık olan, müştak olan, e, muhatapların da bekası üzerine kuruyor. Sonra diyor ki, ebedi bir cemal fani bir müştaka zail bir dosta razı olmaz. Çünkü cemal kendini sevdiği için sevmesine mukabil muhabbet ister. Zeval ve fena ise muhabbeti adavete kalbeder, çevirir. Üstad bunu e, Haşir Risalesi'nde de çok işler biliyorsunuz. Eğer mesela insan bir daha dirilmemek üzere fenaya gitse, yani yokluğa gitse insan, bu sizin için de geçerli, bir daha dönmemek üzere yokluğa gidiyor oluşunuz, sizin de muhabbetinizi nefrete, şefkatinizi hırkate dönüştürür. Üstadımız bize diyor ki, bakın insanın diyor fıtratında cemali sermediye karşı çok esaslı bir muhabbet var. Cemali sermediye. Hepimizin fıtratında bu var. Hepimiz aşk fıtratı ve aşk donanımıyla yaratılmışız ve hepimiz bunu kendi mahiyetinizde fark ediyorsunuzdur. Cemale karşı, cemale karşı çok şiddetli bir muhabbet hissi var bizde. Cemale. Üstelik de cemali sermediye karşı. Şimdi sonsuz bir cemale karşı bizde de sonsuz bir iştiyak ve aşk var. Ama eğer o biz baki değilsek, eğer biz baki değilsek, cemale karşı olan o sonsuz muhabbetimiz nefrete inkılap eder diyor Bediüzzaman Hazretleri. İşte onuncu söz aslında bunu çok fazla derinleştiren, çok güzel işleyen bir bahistir. Üstadımız orada ifadelendiriyor bunu, burada tekrar ediyor. Bir zaman diyor bir dünya güzeli bir aşıkını huzurundan çıkarıyor. O adamdaki aşk birden adavete dönüşüyor. Diyor ki tuh ne kadar da çirkindir. Görüyor musunuz inkarı? Bakın ne oluyor? Bir zaman diyor Bediüzzaman Hazretleri bir dünya güzeli, dünya güzeli aşıkını huzurundan çıkarıyor. Hani biz bunu atasözü olarak e, ayının ulaşamadığı üzüme koruk demesi olarak tanımlıyoruz. Hatırlayacaksınız. E, ulaşamadığı üzüme işte koruk diyor ayı. Aynı surette bir dünya güzeli aşığını, bakın aşık, dünya güzeline aşık üstelik ama onu huzurundan kovuyor. Ve o huzurdan kovulan maşuk ne diyor dikkat edin, bakın diyor ki tüh ne kadar da çirkindir diyor. Bu psikolojiyi zannediyorum bilmeyen yoktur. Ulaşamadığı şeyi insan inkar etmek suretiyle, inkar etmek suretiyle kendi psikolojisini onarmaya çalışıyor, tamir etmeye çalışıyor. Erişemediği şeyi küçültmek suretiyle Kendi psikolojisini tamir etmeye çalışıyor. Ne yapıyor bakın? Dünya güzeli bir aşıkın huzurundan çıkarıyor. O adamdaki aşk, o huzurdan çıkarıldı ya, aşkı birden nefrete dönüşüyor bakın. Aşk aşk olarak kalmıyor, birden nefrete dönüşüyor. Bunu kendiniz için düşünün. Şu dünyada Cenab-ı Hakk'ın size tecelli ettirdiği cemal cilvelerini düşünün. Sizi nasıl cemale karşı aşık olarak yarattığını, mahiyetinize nasıl cemali sermediye karşı bir sonsuz bir aşk yüklediğini düşünün. Sonra size deniliyor ki hepsi bu kadar. Ölüyorsunuz ve ahiret hayatı yok. Size deniliyor ki işte hepsi bu kadar. Tattınız ama tattınız, aslına karşı iştiyak duydunuz. Tattınız o numuneyi, o gölgeyi tattınız. Ee, ne istiyorsunuz? Numu, gölgeden asla geçmek istiyorsunuz. Ama size deniliyor ki hayır, hepsi bu kadar, bitti. Ne olur sizdeki o muhabbet, o huzurdan kovulan aşık gibi nefrete dönüşür. Muhabbet aynı nefret haline gelir. Şefkat aynı hırkat haline gelir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Tüh ne kadar da çirkindir diyerek elin kendini teselli eder. Bu da bir teselli bak. Teselli kendine vermek için cemalden küsüyor ve cemali inkar ediyor. Cemali inkar etmek suretiyle, cemalden küsmek suretiyle o kendini teselli ediyor. Bakın ne var burada? İnkar var. Ne oldu? Üstadın dediği gibi o şiddetli muhabbet inkara sebebiyet verdi. Evet, insan bilmediği şeye düşman olduğu gibi, hani Üstad yine bizim metnimizde insan ihata edemediği şeye de düşmanlık gösteriyor diyor ya. İnsan bilmediği şeye düşman olduğu gibi eli yetişemediği şeye de düşman. Tutmadığı şeylerin, tutamadığı, erişemediği şeylerin adavetkarane kusurlarını arıyor. İşte bir üniversiteye gitmek istiyor ama başaramıyor. Onu tutku haline getiriyor, aşk derecesine getiriyor. Sonra onun kusurlarını bulmaya çalışıyor. Eli yetişemiyor ya ona, kusurlarını. Bu insan psikolojisi bakın. Üstad burada çok önemli bir psikolojik çözümleme yapıyor. İnkarın psikolojisini çözümlüyor Bediüzzaman Hazretleri. İnsan eli yetişemediği şeylerin adavetkarane kusurlarını arar diyor. Düşmancasına kusurlarını arar. Eli yetişemediği, bir şey istedi ama elde edemedi. Düşmancasına o elde edemediği şeyin kusurlarını arar. Adeta düşmanlık etmek ister.
Madem bütün kainatın şehadetiyle mabudu hakiki ve cemili mutlak bütün güzel esma-i hüsnasıyla kendini insana sevdiriyor ve o insanların kendisini sevmelerini istiyor, elbette ve herhalde kendisinin hem mabudu hem habibi olan insana fıtri bir adaveti verip de kendinden e, küstürmeyecek diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bakın bu duygu bile aslında haşrin varlığına işaret ediyor. Eğer haşir olmasaydı bizdeki o muhabbet küskünlüğe inkılap edecekti. O tattığımız bütün lezzetler, gördüğümüz bütün cemaller, şefkat bile düşünün, bir anneyi düşünün. Bir evlat veriyorsunuz o anneye. Ondan sonra o evladı ondan geri alıyorsunuz. Şöyle düşünür, keşke ben hiç evladım olmasaydı da bu acıyı, bu ayrılığın acısını duymasaydım diye düşünür. Bir anneyi, vuslat evladını kaybetmiş bir anneyi, vuslat sevincinden, vuslat vaadinden başka ne teselli edebilir söyler misiniz? İnsanlar birbirlerine söylerler bunu biliyorsunuz. Keşke seni tanımasaydım da bu ayrılık acısını duymasaydım. Oysa ebedi bir vuslat vaadi var. Ebedi bir vuslat vaadi olmasaydı zannediyorum birbirimizi bu kadar çok seviyor olmamızın faturaları bize çok ağır olurdu. Oysa o vaat, ebedi alemde beraber olacağımız vaadi, işte ebedi cemale karşı ondan ötürü sevmenin lezzetini duyuyor, duyuruyor bize. Yoksa sevmek gerçek manasıyla elem olurdu. Ehli dünyaya nasıl elem oluyor? Ve sevmemek için kendilerini nasıl yalnızlaştırıyor insanlar, nasıl ıssızlaştırıyorlar? Sevmemek için kendilerini nasıl ıssızlaştırıyorlar, siz de şahitlik ediyorsunuz. Oysa elemsiz bir muhabbet ebedi bir cemale karşı muhabbetle mümkün oluyor. Yoksa insan küsüyor. Yoksa insan küsüyor, sevmelere küsüyor insan, cemale küsüyor ve nefretkerane, bakın nefretkerane kusur arıyor eli yetişemediği şeylerde. Bu inkarın psikolojisi. Bakın bu inkarın psikolojisi ya, umumi bir psikoloji. Yani bir üniversiteye gitmek istediniz, gidemediniz, sonra o üniversiteye kusurlar bulmaya çalışıyorsunuz ya, bu da bir inkar bakın. Bir kemalatı inkar ediyorsunuz. Birini, birini sevdiniz ama o sizi huzurunuz, huzurundan kovdu, aşkınıza cevap vermedi. Siz onun çirkin olduğunu iddia ediyorsunuz. Bu bir inkar bakın, cemalin inkarı.